Adım Şevki, soyadım Savram, Büyükdere'de oturuyor. İşte... Kaç yaşındasın Şevki? On iki. On iki yaşındasın. Ee, koyuna geldin. Bugün günlerden pazar okullar da yok artık. Yok. Ee, Şevki şimdi e, nasıl koyunculuk? Nasıl? Sen Sakız. beğeniyorsun mu? Beğeniyorum. Ee, zaman geçiyor mu koyundan başında? Geçmesin o Nuri abi ya. <laughs> koyunun mı geçer. Evet koyunu mı geçer. İşte... Bunları yayıyoruz 7'ye 8'e kadar. Sevgi bundan süt hayvancılığı yapıyor. Evet, mi şimdi süt bunlardan... hayvancılığı. Siz geçen sene süt, süt sağdınız mı? Sağdık. Ee, kaç koyun bu sağdık? Bu koyunlar yoktu yalnız. Ha bu koyunlar Abi, yoktu. Ağlık yüzü koyunlardan. Yeni mi aldınız siz bu koyunları? Evet. Geçen sene de başka koyununuz vardı herhalde. Aynen. Ee, geçen sene... senede sene... de 60 koyunumuz vardı. 60 koyun sezonda 60 koyun sağdın mı Şevki? Sağmadık. Doğuranı sattık. Ha doğuranı sattınız. Ha. Ee, e, hiç sağmadınız mı geçen sene? Bunları sattık. Bu Çin, Çilik koyunları aldık şunları. Hayır bu çilik oyunları. Kaç taneydi tane de bu çilik oyunlar? 40 tane de. 40 tane de. Bunları sağdınız herhalde evet. değil mi? Bakara döktünüz. Kaç koyundan kaç kilo süt sağdın Şevki? Bu oh, 40 koyundan 70 kilo süt sağdık. 70 kilo süt sağdık. Peki bu sürekli merada mı yoksa mesela merada yayıp içeri gidince hayvana süt yemi verdiniz mi? Vermedik. Vermediniz. Sadece merada 70 kilo süt sağdınız. Evet. Kırk Bir de oyunu. yonca. yonca. Dama geldi mi? Ha dama geldi Bir de yonca verdiniz. Ama süt yemi falan yok. Sadece Hı. yonca verdiniz. Vallahi. Ama ben şunu fark ettim hayvancılık hayatımda. Bakla koyuna aşırı süt yaptırıyor. Bakla. Bakla. Ha. Şu bizim dağla bakladı. 70 kilodan 85 kilo kadar süt sağdık. 15 kilo fark etti. He? Etti. Çok büyük farkını yaşadık. Bakla da koyunu yaydın mı? Sütü dökersin. Sütü dökersin. Yani e o zaman yarı yeri köpük olur. <laughs> o zaman biz şey yapacağız. Şey, regras evet. ekmeyeceğiz. Arpa ekmeyeceğiz. Bakla mali. Evet. <laughs> ya da bizim on dönüm var. 4 dönüm de bir yerde var. Ha. da de iyi. De iyi. değil, değil mi? Tabii. O da süt yaptırıyor Şevki çünkü. Yaptırıyor da çok çepel geliyor. Nasıl? İçinden turpotu tohumu, ısırgan tohumu. Çok fena ha, oluyor. şey çıkıyor değil mi içinden? Bizde Pisli Yabani ot geliyor. Yabani ot geliyor çok. E vallahi valla onun çözümü de var Şevki de biz bak çözümünü bulamadık onun ya. Bizim valla de... çözümünü bastiyon pullu. Gece Evde yatamıyorum Murat. Bu geliyorum onda onları da dolaşıyorum bunları. Koyunları. Acaba doğurmuş koyun var Heh, mı? var mı? Doğuracak koyun. Keyfine koyu... bakıyorum. Doymuşlar mı diye bakıyorum. Doğuracak olan Ay. koyun var mı? Ay. Şey hastalı mı hastalı anlar mısın böyle koyunun? Belli olur yani oraya be. Yok sen anlar mısın? Anlarım Mesela ya. 90 koyunun içinden bir koyun hasta olsa. Anlarsın. Anlar mısın? Anlarım. Bir bakışta anlarsın yani. He? Mesela bu koyunun neyse var. Bu koyun keyfi iyi. Heh. Mesela mesinde bir şey yok. Bir şey yok yani. Sadece çobancılıktan hayat sürülmüyor ki. Tabii her şey hocam bunu, Bir bakışta anlaman lazım 90 mesela koyun. Mesela payitar geliyor buraya. Veteriner hekimi. Koyun hasta oluyor. Bir gram yine 150 lira. Bak işte. Biz bundan ne kazanacağız bu koyundan? Senede 500-600 liralık süt sağlayacağız mesela. Bir koyunda? Bir koyunda. Evet. Daha ne bileyim ya. Ay. Şimdi sen buradan nereye gidiyorsun Şevki koyunla ala bu koyunlar hep burada mı yayılıyor? Yok burada yayılır mı ya? Yayılım var burada. Yılgına gidiyor. Burada ya burada yayılım yok mu? Yok. Ya buradan 6 kilometre ileride bir yerimiz var oraya gidiyoruz. E yine de burada da koyun doyar Şevki. Doya da işte. Çok yaymak ister buralarda böyle. Çok yaymak ister. Gittiğin yerlerde ot bol mu? Bol. Böyle bir karış yonca. Oo bir karış yonca. Hay orada da yonca talanız var. Vah büyük. 13 dün. Başka arkadaşlarda da var. O Onun zaman dönüm... yonca tarlasında varsa Şevki siz yoncaya da para vermiyorsunuz. Değil mi? Evet. Bedava. Bedava yonca. Valla bedava hayvancılık o zaman Şevki bu değil mi? Valla bedavası da değil Nur abi. Şimdi doğuracak bu koyuna yem istiyor. Yemin çuval olmuş 150 lira. Süt yemi mi veriyorsun? Doğurduktan sonra Tabii. veriyor mu koyunlara süt yemi? Veriyoruz. Başka ne veriyorsun? Vermezsen ne yapacaksın? Hayvanlar galiba bunu gerekiyor yani. Gerekiyor galiba. Vermen zorundasın. Tabii. Kuzu, kuzu yoksa kuzudan verim alamazsın. Alamazsın. Süt Sütten verim alamazsın. Aynı. Ama kuzuyu büyüttü mü, kuzu altından geçtim, mi, başladım başladı mı süt yemini kesiyorsunuz değil mi? Süt yemini kesiyorsunuz ama. E, 70 kilo süt sağdım diyorsun Şevki geçen süt sene. Sağdık ya. E, 7 kere 7.49 her gün 490 lira. 490, 500. <laughs> Değişiyor. <gülüyor> Değişiyor. E, gider ne oluyor bu arada? Vallahi gider yoncanın ballesi 25 lira. Bu koyunlara biz günde 8 balle ot basıyoruz. 8 bale Açmadığımız zaman. Ha açmadığın zaman. Günlük 4 balya, sabah 4 balya, akşam. Aynen. 90 koyun var değil mi Şevki? 40, 40 koyuna veriyorduk. Şimdi koyuna. bunlara verdik mi 10 balya önce veririz. Tabii 10 Biz balya. Biz öyle koyuna 3 balya verip de koyunu kapatmayız. Bakacaksın koyuna. Bakçın. Baktın mı verim alırsın. Ha. Sen koyuna bakarsan koyun da sana bakar. Baka. Eskiler böyle derlermiş. Kışın zor oluyormuş Şevki. Kışın her şeyin zorluğu var ya. Değil mi? Kışın, kışın daha zor oluyor bu nereye bakarak. Çamur oluyor. Çamur bunun. oluyor. E sen sağım biliyor Ama... musun Şevki? Sağımda yardım ediyorsun mu? Ediyoruz. Ay Biz maşallah. abimle. Ya abin kaç yaşında? 15, 16 o aralarda. 15, 16. İkiniz 90 gün sayıyorsunuz mu? Sayıyoruz. Valla bravo Bir Şevki. Bir buçuk saatte tamam. Bir buçuk saatte. Valla bravo Şevki. Şimdi ya... sen, seni burada izleyenler var ya valla takdir edecek Şevki nasıl desem İstanbul'a kaçın bu yana. <laughs> Gelin yerleşin. Böyle bir tarla alın. Kurun Barakadan evinizi. Değil mi? Kurun Barakadan evinizi. Yatın ee, kalkın. Vallahi sen mis git... gibi bak mis gibi doğa. Bak da karşılığa da. Tabi karşılığa da. Şu hangi dağ Şevki şurla? Buna alaçalı diyoruz biz. Alaçalı. Böyle, heh, alaçalı. Şu ana şu arkadaki dağla. Şu arkadaki. Sarıkaya öyle otur uyanın. Evet. Öyle yakın da Şevki buralara. Dağlara da gidip geliyorsun gezme. Boyunlarla çıkıyor mu dağlara? Dağlara çıkmıyoruz ya bir şey yok. Şıkır şıkır daş. Şıkır şıkır daş değil mi? Bir bahar ne oluyor? Var mı senin yaşında akranında köyde böyle hayvancılık yapan? Yok. Yok değil mi? Herkes bilye oynuyor, kart oynuyor. bisiklet <laughs> Her biniyor. Evet, eline sopayı alan yok gene değil mi? Yok yok. Atamın ben kuş biliyor o kadar. <laughs> valla şevki. çıkartıyoruz Valla en güzeli şevki senin ya. Havada valla ne kadar güzel.